Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Girebilir miyiz?
Yo. Ne istiyorsunuz?
Silah lazım.
Ne tür silah?
Ya anlaşırsak liste yapılacak.
Nereye gidecek?
Orta Doğu'ya.
Destek veriyoruz zaten. Bu ne için?
Ayrıntıları açıklayamam.
İyi, ben öğrenirim.
Kıbrıs'tan hallederiz. Tarih belli mi?
Ankara'da toplanacağız. Orada her şey netleşecek. Hem sürecin biraz lehimize gelişmesini beklememiz lazım. Çok vaktimiz yok.
Vallahi benim de yok. Havuzda kızlar bekliyor.
Detayları Ankara'da konuşacağız.
Eda bak sen beni yanlış anladın ha. Yani ben anlatamadım galiba sana kendimi.
Ne zaman anlatabildin ki?
Ya ben doğurma demiyorum.
Ne diyorsun?
Ya şimdi hemen hop diye doğurma diyorum. Daha erken diyorum yani. Yaşımız kaç, başımız kaç ya?
30'unu geçsin Harun ya. Çocuk mu zannediyorsun kendini?
İşte 30'unu diyorum daha. Ne 30 ne 30 daha. 30 daha normal yaş daha. Büyümedik ki tam olmadı o. Daha gün almadık gün. Bak ben sana evlenmeyi teklif ettim. Sen kabul ettin ne kadar mutluyuz. Ama daha gün yok. Gün. Sen nasıl gelin olmak istiyorsun? Şişman gelin olmak istiyorsun.
Saçmalama ya. Doğurmak istiyorum ben. Bebeğim olsun istiyorum Harun.
E ben olmasın mı diyorum?
Ne diyorsun?
Ben de hazır değilim.
Ben hazırım.
Korkuyorum ben ya. Al söylettin rahatladın ha. Korkuyorum, korkuyorum. Benden baba olmaz daha. Öyle hissetmiyorum kendimi. Sen bak bana. Bak halime baba olacak gibi miyim? Yok değil. Ha baba olacak gibiysen öyle diyorsan tamam hemen doğur.
Senden var ya Harun bir yol olmaz. Ya merak etme ben zaten sana güvenip çocuk mocuk doğurmam ki.
Nasıl? Bir yol olmaz mı? O ne demek şimdi? Benden baba olmaz mı yani? Onu mu diyor? Oo, oo, das ist common idea. Welcome, welcome.
Türkçe biliyorum ben.
Komiser yardımcısı Eda.
Komiser Harun, hoş geldiniz.
Alman Büyükelçiliği İrtibat Görevlisi Ulrike Mano. Memnun oldum.
Memnun olduk biz de. Buyurun Ulrike Hanım böyle alalım.
Siz böyle mi dolaşıyorsunuz normalde?
Hans için bir tören düzenledik. Değişmeye fırsatım olmadı.
Hı. Sabahleyin bekliyorduk biz sizi.
Yarını bekleyemedim. Bir an önce çalışmak istiyorum izninizle. Mesainiz bitti biliyorum ama.
Yok yok mesaiden değil. Mesaiyle alakalı bir sorunumuz yok. Zaten biz gece bir özel operasyona katılacağız. O yüzden sizle konuşup çıkacağız, merak etmeyin.
Hans'ı tanır mıydınız?
Samimi değildik ama biliyordum tabii.
Siz yarı Türksünüz galiba.
Hı hı.
Mesut Özil hesabı.
Hı?
Hani Türkiye gol atsanız üzülür müsünüz?
Gol atmayı hiç düşünmedim.
Polizei.
Güzel.
Gözaltına alınanların sorgusu sürerken yeni gözaltılarında olabileceği söyleniyor.
Ha siktir.
Özellikle Başbakanın bugün yaptığı açıklama çok tartışıldı. Başbakan İçişleri Bakanı'nın öldürülmesini Türkiye'nin 11 Eylül'ü olarak tanımladı.
Sizin ne işiniz var abi operasyonda?
Lan niye olacak? Müdüriyet makamı herkesi görevlendirmiş. Biz de geldik öyle ya.
Siz kimi alacaksınız ki burada?
Ne bileyim, bir liste verdiler, topluyoruz bakalım.
Oğlum siz buraya girmeye çalışıyorsanız zor girersiniz abi, ben size söyleyeyim.
Zar zor gireceğiz artık yani.
Nasıl öldürmüşler kardeş bu adamı okla ya?
Zehirlemişler. Bildiğin kağıt rulo yapmış, ucuna da iğneyi takmış sallamış.
Vay bravo, beyne bak lan.
Zehir neymiş biliyor musun?
Bilmiyorum, sormadım.
Bir örgüt mörgüt işi diyorlardı. Hiç sahiplerine çıkmadı mı lan?
Biz de anlamadık. Yani kağıdın üzerinde örgüt amblemi olduğunu söylediler. Ama hangisi söylemediler.
Neye benziyormuş?
Bilmiyorum kardeşim.
Müfit. Kerem nerede lan?
Behzat hocam. Kerem gelemeyecek hocam.
Niye lan?
Dün gece babasını hastaneye kaldırmışlar. Polis bunların mahalleyi basmış hocam. O sırada atılan gaz bombalarından biri adamın kafasına isabet etmiş.
Ee?
Kurtaramamışlar hocam.
Sağ olun müdürüm. Güveniniz için minnettarım müdürüm. Emredersiniz. Saygılar müdürüm. Saygılar. Sabri nerede?
Sabri şu bakkalın cinayetini araştırıyorum.
Bakkal kim ya?
Bakkal hani bu geçen hafta öldürülen adam vardı ya, katilini bulamadık o.
Ha tamam hatırladım. Bu Alman polisi gelecekti, ne oldu bu?
Geldi dün akşam. Dosyaların bir çıktısını verdik, gelecek yine.
Bu kadar işin arasında bir de bunlarla uğraşıyoruz.
Ne yaptınız?
Akşamki operasyona yardımcı olduk. Sağ olsun müdürümüz çok memnun kalmış. Az önce telefon edip tebrik ettiler.
Nasıl geçti gece? Bir vukuat çıkmadı değil mi?
Vallahi klasik müdürüm işte. Ortalığın anasını ağlattık. Yani biz olmasak da ağlatırlardı da işte.
Herkes kendini bu işe verecek. Bizzat Emir Genel Müdürlük'ten geldi.
Elimizdeki cinayetler ne olacakmış?
İyi günler.
İyi günler Ulrike Hanım, hoş geldiniz. Müdürüm, Ulrike Hanım Alman Polis Teşkilatı'ndan Hans Bausch cinayetine gözlemci olarak geldi.
Hoş geldiniz. Merhaba. Hiç merak etmeyin. Katili en kısa sürede bulacağız.
Müdürüm, sizinle odamda görüşebilir miyiz?
Evet, görüşelim.
Ulrike Hanım buyurun.
Kayıp şahıslar pavyon çalışanların ifadesini almış, bir kadınla çıktığını söylemişler.
Evet ama pavyonda çalışan birisi değilmiş.
Eğlenmeye gitmişlerdir belki.
Konsolosluktakiler bir ilişkisi olmadığını söylemişlerdi.
Vallahi bence Rus olabilir.